Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Oy. Süre dondu. Heh. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir saniye, ben şu pencereyi bir kapatayım. Pencere açık kalmış. Hı. Arkadaşlar aslında bugün ben kendi hesabımda oynamayacağım. Kardeşimin hesabında oynayacağım. Ama o hesaba geçmeden önce bunu alacağım. TIKNAZ Darryl. 3, 2, 1. Hadi hayırlısı. TIKNAZ Darryl. Hemen Darryl'lara giriyoruz. Darryl'ım nerede benim Darryl'ım? Rütbesi de bayağı... Aha. TIKNAZ Darryl. Çok güzel bir kostüm ya. Yeni ay yılı 2019 kostümü. 2019 kostümü olmasına rağmen ben seviyorum. Neyse, ben şimdi diğer hesaba geçeyim. Arkadaşlar, hesaba geçtim. Kardeşimin hesabı, adı Aliş. Kardeşimin adı Ali.
Brawn and beauty.
Blue almak üzere. Eski bir şey hesap. Eski değil de şey dün açtı. Şimdi bu kadar karakter var. 5 tane. Ve gördüğünüz gibi öküzü almak <laughs> üzere. Bule öküz diyorum. Kaç seviyeymiş bakalım. 6 seviye. Bizim kulüpte bu arada kendisi. Bizim kulübe gelen herkes kademeli üye. Bakın buradaki benim. Taha 15.211. 14 kişiyiz. 73.000 kupayız. Siz de arttırın. Şimdi hemen hesaplaşmaya girelim. Giriyor. Hadi. 10'da 10 girdi. Tabii inşallah. İnternet kötü. Girdiğinde şey yaparız. Açarım. Arkadaşlar maça girmedi. Şimdi yeniden gireceğim. Hah, şimdi giriyor. O da güzel oynuyor.
Time for trouble.
Gerçi zaten oyunda full bot çıkacağı için bakın adamlara nişan alarak sıkın. Ben öyle yapıyorum. Adamlara nişan alın, kutulara nişan almayın. Tabi şu anda adam yok. Aha. Bir Colt.
Öf. Sen bir gel, ben sana yapacağımı bilirim. Tabi gelirsen. Hareket etmiyor. Hı. Ortada bekleyeceğim böyle. Hadi gel. Nerede kaldı bu? Arkadaşlar üçüncü oldum. Neyse 7 tane gelmesi Bull'u alamayacağız anlamında değil. Bull. Gel. Aleyküm selam. <laughs> Görevleri de alalım bir. Star Savaşları. Yeni olarak Öküz Bull gelmiştir. Başka ne gelecek? Aynen.
I am the bull. Charge!
Çok güzel. Taşım olsa da ben alabilirsem ya.
Who is she?
Baksanıza çok güzel ateş ediyor. Ultisinde ne var?
I am the bull.
Oo.
Don't mess with me.
Bakın burada şöyle bir şey var. Bakın böyle geliyorsunuz.
I will crush you like a little bull's in charge.
Bakın böyle oldu ya. Şimdi tekrar böyle geliyorsunuz. Şöyle adamlar tam ortada olsun. Bakın hepsinin canı 500 kalıyor. Böyle böyle böyle. Çok güzel görüntü oluşacak, bekleyin.
I am the bull.
Bakın çok güzel <laughs> görüntü oluşmadı mı? Bence çok güzel oldu.
Bull's in charge.
Aleykümselam.
Hey, stop bugging me. Hey. I will crush you like a little bug.
Bu aslında. Supercell'e bağlı değil bu arada. Ama bağlı var. Ve evet.
Hı. En yüksek şey Colt. Aynen. Seviye Ender, Ender. Aş Ender olması lazım. Hı, böyle. Şimdi ben Colt'la bir şey atacağım. Elmas kapmaca, taş madeni. Let's go. Kardeşime söz verdim yarın senin hesapta video çekeceğim diye.
Time for trouble.
Aa, Poco ve Nita. Artık arkadaşlar 5 günde bir video atmaya çalışacağım. Pazartesi başlayacağım. Cuma bitireceğim. Yani pazartesi ve cuma video çekmeye çalışacağım. Otomatik sıkıyorum çünkü tek adam var. What? Adamlara bak ya. Ben birazcık ilerleyeyim. Ya da dur. Öldüm ya. Arkadaşlar seviye atladım. Evet. 395 vay güzel. Şimdi pek fazla da güzel karakter yok ki ya. Nita'yı seçelim. Kardeşimin hesabı da yeni. Ses kısık. Ben genellikle nişan alarak sıkarım. Ama Colt'ta pek fazla nişan almam. Sen gel. O Barley. Sen ben bir keseyim. Şimdi adam orada yok. Ben de Nita'yım ya. Hop hop hop. Ayıyı atalım. Şöyle El Primo'ya nişan alarak. El Primo orada. Onu şey kesti.
Selam arkadaşlar.
Evet, yanımda Musab Efe Bingol. Evet, daldı. Musab'ın kanalda linke koymaya çalışacağım. İşte koyabilir miyim onu bilmiyorum.
Koyarız koyarız, sen koyarız.
Atarsın ki. Çok basit. Sağ ol lan.
Bakın ne yapacaksınız biliyor musun? Linke tıkla, abone ol. Bitti.
Bitti.
<laughs> Musab'ın kanalını benim kanal aslında Musab benden önce açtı ama ben ondan sonra şey yaptım. Ondan önce açtım ama o video atmıyordu.
Ben daha video atıyordum. İlk videomu da beni takip edenler bilir. Bilgisayara bile indirdi.
Ve evet, savaş kutusu. Ama bir şey gelmedi. Güzel bir şey geleydi iyiydi ya. En azından Ali'ye şey yararımıza. Gerçi Blue aldım ona, daha ne olsun. Aha, Bull ve El Primo.
Sen annenin hesabında mısın?
Evet. Supercell'e bağlı değil. Giriş yapmadan oyuna var ya.
Sen Supercell'e bağlı o zaman.
Bağlayacağım. Acaba hangi Gmail'e bağlasam?
Benim vardır abi.
Aynen. Değil de Ali'ye bir Gmail mi açsak? <laughs> Onun yaşı çok küçüktü. Attım şunu. Kes onu ayı. Aferin. Şöyle sen gel Colt. O iş. Geberdim ya. Böyle daha fazla başka hesaptayım şeyinden seviyesinden gelmesini istiyorsanız like atın. Gerçi bu bir seri oldu neredeyse. İki video. Bu ikinci. Önceki Muhammed abimin hesabında. Şimdi de kardeşimin hesapta. Videonun başlığını şey koyacağım ya. Farklı hesap challenge 2. Ayıyı da genellikle adamların önüne atıyorum ama ayı adamlar 10 kilometre geçtikten sonra şey yapıyor. Bu nasıl iş ya? Benim hesap bayağı gelişti ya. En son şeyi aldım. Gördünüz zaten video başında. Şöyle Nita'cığım sana ultimi atayım ben. Hesap bot ya. Çünkü baksanıza Nita'nın hareketlerinden de belli o Nita'nın. Gerçi benim gibi bir usta oyuncuya göre bu... Anam, bütün elmaslar bende miydi? Al onları, al al al. Keşke ayım da elmas toplayabilse ya. O elmaslar da bana fırlasa komple. Şöyle Nita. Ya atamadım. Ay, ben kestim.
Aha, yine maç kazandım. Evet arkadaşlar, o yıldız oyuncu, yeah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kal.